En iyi hediye neydi? Tabii bunu senin cevaplaman gerekiyor. <laughs> Ortalığı karıştırmak için bir soru.
Ne oldu?
Gelinini ne kadar seviyor?
Ay seviyorum.
Senin bu yola gitmen için ne dedi? Bu yol dedi herhalde iş hayatı.
Nasıl bir internetten iş olur mu? Bir fabrikaya girer, maaşını alır.
Hayatında onu en çok sevindiren olay nedir? Hadi çal zili çal. Hazır mısın?
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Ay abi, anne ilk sen al. Bismillahirrahmanirrahim. Ay kalbim. Hoş geldin.
Yeni bir videodan herkese merhaba. Bu sefer güzel bir video hazırlayayım dedim. Yani hazırladığım videolara bakıyorum, sanki benim kişisel video galerim gibi. Bakıp bakıp ne güzel konuşmuşuz diyeceğim videolardan bir tanesi. Annem yanımda, onunla soru cevap hazırlamamı bana söylemiştiniz ve Instagram'dan bir hikaye attım. O zaman şuraya ben şey bırakayım, bir kutu bırakayım, buraya soru sorsunlar, seninle beraber cevaplayalım.
Tamam, cevaplayalım.
Bu hikayede sizden soru geldi. O kadar fazla geldi ki yüzlerce, belki de bine yakın soru vardı. Onlardan seçebildiğimizi cevaplayacağım. Eğer bu video hoşunuza giderse, çok beğeni gelirse zaten hepsini cevaplamak zor. Hani bir başka seri daha yapabiliriz. Anneciğim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önceden hazırlanmış bir şey yok. Sizden gelen sorular zaten kim sormuş ekran görüntüsüyle getireceğim arkadaşlar. Şimdi sana bir soru var. Tabii bu paylaşacağım soruların çoğu anneme. O nedenle kendime olan soruları almadım. Şimdi diyorlar ki gerçekleştirmek istediğin ama bir türlü fırsat bulamayıp gerçekleştiremediğin bir hayalin var mı?
Ben mesela şimdi her şeyim gerçekleşti. Çocukluğumda çok okumak isterdim.
Bu arada ben bunu anneme sormadım biliyor musunuz? Yani bir isteğin var mı diyorum genelde. Günlük benim annemle konuşmam var. Maslak'tan Levent'e giderken bir arıyorum. Anneciğim nasılsın, bir isteğin var mı, bir ihtiyacın var mı? Bunu hiç sormamıştım. Çok güzel soru. Teşekkür ederim.
Çok isterdim okumak.
Yani mesela okula yazdırmamı ister misin?
Şimdi mi? Şimdi vallahi isterim. Ben severim okumayı çok.
Sen ciddi misin anne?
Gerçekten ben çok isterim.
Tamam o zaman şöyle, zaten bizim Sakarya planımız var. Beraber yaşayacağız. Seni okula yazdıracağım o zaman.
Tamam.
Gerçekten.
Gerçekten. <laughs>
Anneciğim süpersin ya. Şu ana kadar yanındaki abla, yani sana söylüyorlar, aldığın en iyi hediye neydi? Tabii bunu senin cevaplaman gerekiyor.
Bana aldığı en iyi hediye, ya çok var, hangisini sayayım ben ya?
Oo, <laughs> bir tanesini söyle.
Gerçekten.
Alınca vay be dediğin ne var?
Mesela ilk arabamızı aldığımızda çok mutlu olmuştum.
Evet.
Ondan sonra gelen hediyelerin haddi hesabı yok da en çok araba beni etkilemişti. Araba, ev, yok.
Tekne, yat.
Mesela çok sevdiğim, ben, kadınlar hep sever. Bilezikleri ben çok severim. Oğlum benim doğum günlerimde çok bilezikler alırdı. Çok mutlu oluyordum. <laughs>
Peki anneciğim, bütün hediyeler sana feda olsun anneciğim.
Allah razı olsun.
Gene hediyeler devam edecek. Ee, araba, ev Bilezikler bilmiyorum nasıl olacak. Öneriler varsa yazın alta. Arkadaşlar başka bir soru. Hakkı abinin çocukluğu nasıldı diye o kadar çok soru gelmiş ki bununla alakalı. Çocukluğum nasılmış?
Çocukluğun çok sessiz, çok efendiydi, çok başarılıydı. Çocukluğundan bu tarafa ben sana çok saygı duydum.
Nasıl ya?
Gerçekten.
Saygı. Anne oğluna saygı duyuyor.
Evet. Çünkü ben senden başka benim başka çocuklarım da vardı. Onlar beni çok zorluyordu. Sana bakınca ben böyle hem gurur duyuyordum hem de saygı duyuyordum.
Peki şimdi burada kendimin reklamını yapmış gibi olmamak için burayı kısa kesiyorum.
Yo, ben doğruyu söylüyorum.
Devam ediyorum. Sultan teyze eşini çok özlemiş mi Amerika'dayken? Biz beraber Amerika'da dört ay kaldık arkadaşlar. Özledim anne, ben hiç sormadım ama.
Özledim, çok özledim de sayılmaz, özlemedim de sayılmaz.
<laughs> Babam izleyecek anneciğim.
<laughs> İzlesin, ben doğruyu.
<laughs>
Çünkü günlük konuştuğumuz için çok özlemedim, Allah biliyor ya.
Devam ediyorum o zaman sorulara. Seninle gurur duyarken diğer işlere nasıl zaman ayırıyor?
Ha, sabah erken kalkıyorum, gururum kalbimde taşıyorum.
Ya abartmayın ya.
<laughs>
Sağ ol, hemen geçiyorum. İlk kamerayla burun buruna geldiğinde ne düşünmüş, nasıl alışmış? Hakikaten bak, oğlun YouTube'a içerik üretiyor. Anne oğlun YouTuber oldu.
Baş...
Sonra geldi seni de çekmeye başladı.
Onu pikniklerde yapmıştık, çok hoşuma gitmişti benim.
Allah Allah.
Evet, oralarda başladık biz böyle.
Bana ben Bodrum'a özelim. Senin ile cehenneme giderim.
Benim de çok hoşuma gitmişti. Gitgide kendimi seyrettikçe daha hoşuma gitti.
Ama demek ki güzelsin zaten. Yani demek ki değil, zaten güzel benim annem. Kendine de bir baktı böyle o.
<laughs> Yok, estağfurullah oğlum.
Yani nur yüzlü bir kadın. Bir YouTuber için mükemmel bir zenginlik. Annesiyle sohbet edebilmek, video çekebilmek, onlardan bir tanesi bu. Senin bu yola gitmen için ne dedi? Bu yol dedi herhalde iş hayatı.
Biz senin işinden önce anlamamıştık, çok üzülmüştük. Nasıl bir internetten iş olur mu? Bir fabrikaya girer, maaşını alır, bir dükkan açar, önünde oturur diye düşündük. Bu hayali gibi diye düşündük ama sen çok önceden başladın. Bize çok boş geliyordu o zaman.
Ama şöyle, şimdi ona da hak veriyorum. O zaman internet, yani yıl iki bin üç, o zamandan bahsediyorum. Ben zaten ilk projem benim öğrencilerin sosyalleşmesini sağlayan bir ağ idi. Facebook'un olmadığı bir zamandan bahsediyorum. Onu böyle okul dedik ya, herkes senin sitene giriyor, bizim siteye kimse girmiyor. Sen araştırma görevlisi olacaksan bu siteyi kapat dediler. Ben de mecburen kapattım. İlk girişimciliğim böyle kötü oldu. Hakikaten o zaman Facebook yoktu. Ve öğrenciler birbirleriyle ödev yapıyordu, tanışıyordu, arkadaşlık kuranlar, daha sonra çıkanlar, nişanlananlar vesaire neyse o olmadı. Ondan sonra Shift Delete oldu. Shift Delete'e de başladığımda düşünsene, araştırma görevlisin ya üniversitede, yani profesörlüğe kadar yolun açık ki yaparım yani, giderim o konuda da nereye gidilecekse. Mesela benle beraber çok sevdiğim, çalışkanlığı bana benzeyen bir arkadaşım vardı. Çok erken yaşta profesör oldu şu anda. Ben de herhalde öyle olurdum diye tahmin ediyorum. Yani bunu bırakıp da bir özel sektöre geçmek, ben de olsam ben de tepki gösteririm. Tepki derken hani ne oluyor, emin misin, bak iyi düşün falan derdim. Peki yani benim bu yola gitmem için gitme dedi.
<laughs> Cevap bu. Bu soruları okuyunca biraz utandım ya. Evladının bu kadar başarılı olduğunu küçük yaşlarda öngörebildim. Yani küçükken bende bir ışık var mıydı anne?
Her zaman söylüyorum ya oğlum, bizim bir komşumuz vardı, çok böyle dindar, hep böyle oruçlu. Sen nazar oluyorsun diye duaya gitmiştim. Dedim ki sen Hakkı'ya dua eder misin dede dedim. Hakkı'nın dedim işte sınava girecek üniversiteye. Dedi ki hiç merak etme dedi. Onun önü açık dedi. O kadar mutlu oldum ki sanki eve gelirken uçuyorum gibi geldim. Ama dede dua et dedim. Dedi ki ben hep ediyorum dedi. O zaman dede bana söylemişti.
Belki tanıyan vardır. Yerköy'de, Yoz, Yozgat'ın Yerköy ilçesinde Çemenci Dede.
Yerköy'de, evet. Hamdi dede, Hamdi Çeme, Çemenci dede, Hamdi dede derdik.
Hamdi Dede.
O hep oruçluydu, ibadetliydi. Ben ona dua istemeye gittim, o öyle demişti. Çok mutlu oldum.
Aslında şöyle de bir olay var. Yani annem ben okula gitmeden önce bana okuma yazmayı öğrettiği için onun da etkisi vardır diye tahmin ediyorum. Yani daha erken başladık. Hatta ben hatırlıyorum, düşünsene her evde televizyon olmadığı bir dönemde biz misafire gidiyorduk. Köyde işte bir yerde toplanma diye bir olay vardı. Orada hemen beni çıkartıyorlardı. Hadi çarpım tablosundan beni teste tabi tutuyorlar. Daha birinci sınıftayken falan. O zaman böyle bir yönlendirme. Belki de bak o yönlendirme, aa herkes böyle diyor, benim böyle olmam lazım gibi de olabilir.
Yok, o zaman senin yani beşinci sınıfta öğrenciyle seni yarış ettiriyorlar.
İki. Tabii ben birinci sınıfa başlamıştım.
İkinci sınıfına yarış ettirir, geçtin.
Zaten dört buçuk yaşındayım. Birinci sınıfa başladığımda okuma yazma biliyorum yani. Bütün sınıf arkadaşlarım böyle çizgi çiziyor falan filan. Ben zaten biliyorum onları, sıkılıyorum. Ondan sonra dediler ki ya ikinci sınıfa mı geçse? Okul müdürü bizi çağırdı. İşte ikinci sınıftan bir çocuk beni çağırdı. İşte aynı soruları soruyor bize. Dedi ki yani geçebilir. Yani doğrudan ikinci sınıfa başlayabilir. Ondan sonra benim babaannem şey dedi, çocuk nazardan <laughs> ölür diye. <laughs> Orada izin vermemiş arkadaşlar. O nedenle on altı yaşında üniversiteye girmiştim. on beşte girecektim o zaman eğer öyle bir şey olsaydı.
Evet.
Peki devam ediyorum o zaman anneciğim. Birkaç soru daha. Kaç dakika olmuş? Epey olmuş. Son iki üç soru daha. Ondan sonra bir ikincisini yapalım derseniz videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorum da yazabilirsiniz. Hani bir video böyle çok uzun, yirmi dakika falan olsun istemiyorum. Hap gibi bir video olsun. Hayatında onu en çok sevindiren olay nedir?
Çocuklarımız sağlıklı, mutlu, başarılı olmasın. Onlara
O biraz genel oldu. Bir böyle spesifik bir şey istiyorlar. Yani bizimkiler böyle manşet istiyorlar.
mesela ben şu, şunu ha manşet mi?
Heh.
Ben mesela dış devlete gitme dış devlete gitmeyi ben çok istiyordum.
<laughs> Ben biliyorum ama sen bir daha söyle.
Beni sen götürdün ya. Çok çok mutlu oldum.
Hangisine? Paris miydi?
Paris'e de gittim. Paris ben pek sevmedim de.
Evet.
Amerika'yı çok sevdim.
<laughs> Nasıl bir aileyse Amerikalı.
<laughs> Ben orayı sevdim. Ama gezmek için kalıcı olarak Türkiye'm tabii ki.
Ben ne diyecektim biliyor musun? En sevdiğin olay. Kapıyı tıklatıp Alara'yı sana uzattığımda.
Ay, onu ben alamadım. Hilal'den yardım istedim. Dizlerim böyle tutmadı.
Onu ekrana getireyim mi?
Getir.
Şu anda izleyeceğiniz görüntü benim için çok özel. Amerika'da doğum oldu. Geldik. Anneme ilk defa torununu vereceğim.
Düşünün yani, bak doğum olmuş. Ya hepsi bir mucize zaten. Doğumun kendisi de mucize. Buraya geliyorsunuz daha iki üç haftalık bebekle. Ondan sonra yolculuk geçti. Yolculuktan sonra işte havalimanından geldik. Yani hepsi hakikaten zor şeyler. Şimdi hatırladıkça böyle bir sırtım terliyor yani.
İnsan içi doluyor.
Sonrasında kapıyı çaldım. Annem açtı ve kucağına çocuğu teslim ettim. Hadi çal zili çal. Hazır mısın?
Hı hı. Bismillahirrahmanirrahim. Ay abi, anne ilk sen al. Bismillahirrahmanirrahim. Ay kalbim. Hoş geldin. Ay, ay bismillahirrahmanirrahim. Sultan. Ay maşallah, bu ne kadar güzel bir şey ya. Ay.
Böyle Alara'yı düşüreceğim zannettim. Böyle bayılacağım. Allah'ım dedim, böyle düzgün durmam lazım. Çocuk düşecek. Çok sevinmiş. Çok çok.
Ben onu söylersin diye düşünmüştüm. Demek ki bizi ve torunlarını çok sevmiyorsun. Onu <laughs> anlamış olduk.
Hayır, o farklı.
Annen ne tür müziklerden hoşlanır? Hakkı Bey'le yakın mıdır? Yani sevdiğimiz müzikler benzer mi sence?
Ben eskiden severdim. Şimdi pek sevmiyorum müzikleri.
Ben mesela türkü dinlediğim zaman annem diyor ki ya çok dertli diyor, bunları dinleme.
Evet.
Neşet Ertaş dinlememi istemiyor.
Eskiden severdim ama şimdi yok herhalde, yaş ilerledikçe olmuyor.
Sıkıntı istemiyorum diyorsun.
Evet.
Bir de Neşet Ertaş da bayağı dertli de bir ozan.
Evet.
Allah nur içinde yatsın. Devam ediyorum. Anne...
Ne oldu?
<laughs> Annen seni hiç dövdü mü?
Kızdım ama dövmedim ben sana.
Anne bak doğru konuş. Tamam şikayet edin.
Bak şöyle.
Buradan İçişleri Bakanlığı'na sesleniyorum. Bu bir ihbar değildir.
<laughs> Hayır. Bunlar evde üç tane erkek çocuk. Tabii bunlar çok kavga ediyorlardı, oynuyorlar. Hiç olmazsa güreş yapıyorlardı. Mesela ben düzeni çok seviyorum, böyle tertibi çok seviyorum. Bir geliyordum ki ev şey. Tabii ki o zaman bir terlikle dolanıyordum. Bunlar sırayla. <laughs>
<laughs> Şimdi o dayak değil mi yani?
O dayak olmaz yani. Düzenimi bozuyorsunuz diye kızım.
Ya şöyle, yemek yiyorsun. Şimdi internet yok, tablet yok. Hep aile içi sosyal hayat. Ne oluyor? Yemekten sonra bu üç tane erkek bir <laughs> enerji doluyor. O ona bir hareket yapıyor. Ya Nat Geo Wild gibi ya. Yemin ederim Nat Geo Wild gibi. Yani o ona bir şey yapıyor.
Evet.
Başlıyorsun güreşmeye, o onun paçasından tutuyor. Tabii orada evi dağıtıyorsunuz. Yani zarar vereceğimiz elektronik eşya pek yoktu.
Yoktu.
Ama yine de bayağı bir dağıtıyoruz evi. Orada bir terlikle nasılsınız, iyi misiniz diye böyle bir temassız iletişim.
Hafif.
Bir N F C yapıyorduk yani. Peki anneciğim, ona dayak demiyoruz. Annen çocuklardan hangisini büyütürken zorlandı? Yani toplamda dört tane çocuk var.
Zorlandı derken mesela ben sen olduğunda çok küçüktüm, bilemiyordum.
Ha, çocuk büyütmeyi mi bilemiyordun?
Evet, bilemiyordum.
Kaç yaşındaydın söyle.
on yedi yaşındayken anne olmuştum. O zaman bilemiyordum. Sen de zorlanmıştın.
Yani ilgiyi gösteremediğin çocuk ben miyim?
Evet, çok üzgünüm ama.
Ama şu an bile öyle bir evet oğlum dedi ki özür dilerim oğlum der gibi.
Evet, ben onun ben onun acısını çok yaşıyorum ama.
Ciddi misin ya?
<laughs> Vallahi bak. Diyorum diye ben diyorum bak şöyle yapsaydım, böyle olsaydı daha farklı olur.
Ne yapsaydım mesela? Şimdi Alara ile Emir'e bakıyoruz.
Mesela ben ben çocuk yıkamayı çok seviyordum. Eskiden sobalıydı. Sobalı yerde yıkıyordum. Hemen soğuk yere geçiyordu. Çocuk ateşleniyordu. Halbuki çıkarma işte orada çok yanlışlarım oldu.
Hmm. Bayağı dayanıklıyım. Mesela Alara bana benziyor.
Evet.
Yani o konuda bayağı şaşırıyorlar bizimkiler. Bence bir sorun yok. Ben memnunum anneciğim. Hiç şikayetim yok. Devam ediyorum. <laughs> Ortalığı karıştırmak için bir soru.
Ne oldu?
Gelinini ne kadar seviyor?
Ay seviyorum. Gerçekten yemin ederim seviyorum. Kızım Hilal'le aynı.
Bak yemin ettin anne.
Yemin ediyorum. E ama ben söylüyorum her zaman sana. Gerçekten çok seviyorum. Yani sev...
Bir yandan da kameraya bakıyorum arkadaşlar. Bunu böyle bir ev ortamında sabah kahvaltı yaptıktan sonra çekiyoruz.
Evet.
Tek başıma çekiyorum. Arkadaşlardan yardım almıyorum. Samimi olsun diye. Peki o zaman şöyle bir soru gelir. Hangi gelini daha çok seviyorsun? Neyse onu başka bir videoya.
Ama ben ikisini de seviyorum şimdi. O gelinim de çok iyi.
Bu sanki biraz kameralar oynamak gibi oldu anne.
Hayır. Bak şimdi Allah için gelinlerim bana arkadaş gibi. İkisi de gerçekten. Yani ben hiç birbirini ayırt edemem. Seviyorum ikisini de.
Peki annenin en sevdiği teknolojik cihaz nedir? Televizyon olabilir, tablet olabilir, telefon olabilir.
Bak şöyle diyeyim. Bulaşık makinesi çok güzel yıkıyor. Üç çamaşır makinesi çok güzel yıkıyor.
Evet.
Bir de telefonum var ama onun da şarjı çok çabuk bitiyor. Biraz o eskiden. <laughs>
<laughs> Ne sekiz Plus var sende?
Evet, iPhone.
Ya aslında güzel telefon da şimdi bizim çektiğimiz fotoğraflara bakınca böyle bir yüzü düşüyor. Benim telefonum böyle çekmiyor diye. Senin telefona bir el atacağız. Anneme yeni telefon diye bir video gelsin.
Tamam.
Annenin en sevdiği yemek.
Çorba severim, musakka severim.
Ben söyleyecektim aslında musakka olduğunu da.
Ha.
Teknolojik anne olmak nasıl bir? Sen teknolojik bir anne misin?
Yok, şimdiki gençlere bakarak ben teknolojik değilim.
Ama niye? Sosyal medya hesabın var, Instagram.
Var, var.
Telefonun, internetin zaten kullanıyorsun.
Evet.
Televizyon mesela YouTube'a falan giriyor musun? Abone olduğun kanal oluyor mu?
Oluyor. Çok var. YouTube.
En son neye? Ömer'e abone olmuş ya.
Evet.
Nalet bebe Ömer'e ya.
Nalet bebeğe çok hoşuma gitti, komik.
Gerek yok anneciğim ya ki.
Ama sevdim çocuğu ya. Bir de Ankaralı ya, seviyorum.
Gerek yok ya. Ya yok, kameralara oynuyor.
<laughs>
Gerek yok ya. Sil onu, engelle.
Hayır, seni seviyorum Ömer Bey. <laughs>
<laughs> Peki o zaman köye taşınacak mısın? Şimdi bizim bir tane projemiz var arkadaşlar. Köy evimiz oluyor. Bitti aslında. En son eşyalarımızı bekliyoruz. Mütevazi güzel bir ev. Taşınacak mısın oraya?
Taşınacağım ben. Köy hayatını çok seviyorum.
Annemle hakikaten benim de yaşamak istediğim çok büyük bir hayal de bu. Böyle kendi ektiği yiyecekleri toplamayız. Çünkü köyde öyleydi. Eskiye de bir özlem var. Birkaç hayvanı olsun yani. Öyle çok büyük baş değil de küçük baş hayvanlar olsun vesaire. Onları seviyor. İnşallah bir ay içerisinde herhalde olacak o iş.
İnşallah.
Allah izin verirse. Son.
<laughs> Rezillik. Oğlun ergenliğe girince ne hissettin?
Ya bir anne evlatı büyüdükçe gurur duyar, hoşuna gider.
Mesela ergenlikten kasıt kızlara ilgi falan.
Ha.
Ondan sonra bir yetişkin oldu işte.
Ha lise zamanlarında.
Ha lise, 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 lise böyle saçları geriye yatırmaya başladığım zamanlar.
Ha, insana Oo, çok hoş. Annelerin çok hoşuna gidiyor yani. Oğlum büyümüş yani.
Allah Allah.
Evet. Görürsün yani emirde.
Ben de çekilmez bir zamanda falan diyeceksin zannettim.
Hayır. Annelerin çok hoşuna giden bir şey. Bak oğlum büyüyor yani.
Allah Allah. <laughs> Peki o zaman arkadaşlar çok daha uzatmayayım. Yeter artık. Kaç dakika oldu? on küsür dakika oldu. Daha sonra yine sorulara devam ederim. Bunlar kayıtlı. Yine merak ettikleriniz varsa yazın. İkincisi için bunları cevaplarız. Kendinize çok iyi bakın. Anneciğim çok teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim oğlum.
Teşekkür ediyorum. Oh. Durum böyle. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın, Allah'a emanet.
Terlikle.
<laughs> Dolanırım. <laughs>
Onun adı dövme değil mi? <laughs> İyi oklavayı falan söylemedim bari.
Ay.